Babam geldi <gülüyor> Babacığım <gülüyor> Güzel kızım beni çok mu özlemiş ha he? Hem de çok <laughs> Gören de yıllardır evden uzaktasın sanır Bir haftada Pek az sayılmaz Leyla'cığım Hadi anneni küstürmeyelim <laughs> Hoş geldin hayatım Hoş bulduk Ben yokken bir tatsızlık olmadı değil mi Olur mu hiç Sadece Ayşe Hanım biraz yordu beni. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Bakıcısı da izinliydi. Her şeyle ben ilgilendim. Sağ ol canım. Benim güzel kızım hala uyumamış mı bakayım? Bir bakalım sana ne getirdim. Ne getirdin? <gülüyor> Babacığım. <gülüyor> Biliyordum. Babam bana mutlaka bir şey getirir diyordu. Kızım, Beni unutmaz. <laughs> Leyla'ya da getirdin mi? <laughs> Leyla değil. Anne diyeceksin Ayşe. O benim annem değil. Niye böyle yapıyorsun Ayşe? Bak seninle o kadar ilgilenmiş. Yalan söylüyor. Çok ayıp. Bir daha duymayayım. Bak kızım. Biliyorum. Hiç kimse annenin yerini tutamaz. Leyla bile. Ama o da elinden geleni yapıyor işte. Ben de sana fazla zaman ayıramıyorum. Keşke keşke hep senin yanında olabilsem. canım benim bir tanem hadi hadi iyi geceler Uyumuş mu? Hayır. Hediyesini verdim. Pek anlaşamıyorsunuz galiba. Ne yaptıysam yaranamadım Mehmet. Bıktım artık. Her sözümü ters anlıyor. Hiçbir lafımı dinlemiyor. Hep kafasının dikine gidiyor. Ona karşı biraz sabırlı olman lazım. Ayşe kalkmadı mı? Bilmem bakmadım. Ne yapayım Mehmet? O kötü oluyorum. Ne zaman isterse o zaman kalksın. Bu akşam biraz gecikeceğim. Merak etme olur mu? Bu gecikmeler çok olmaya başladı. Şüphelenmeye başlıyorum ama. <laughs> Öyle konuşma. Benim hayatımda senden başka hiç kimse olamaz. Canım. <laughs> Hadi. Ben geç kalmayayım. Hoşça kalın. Alo, ben Leyla. Tamam yine aynı yerde. Görüşürüz canım öptüm. Çok geç kaldım. Nereye? Karına yetişeceksin değil mi? Ben evliliğimi tehlikeye atıp buraya geliyorum ama senin umurunda bile değil. O zaman sen de benim gibi yap. Acele et ve evine dön. Hoş geldiniz Mehmet Bey. Hoş bulduk. Leyla Hanım yok mu? Çarşıya çıkacağını söyledi. Bu saatte çarşı mı olurmuş? Ayşe nerede? Uyuyor. Ha iyi. Peki sen çıkabilirsin. Hı <laughs> sağ ol. geleceğim demişti. Geciktim zaten. Ama senin kadar değil. Canım çarşıdan sonra annemlere bir uğrayayım dedim. O da yemeğe kal diye ısrar etti. Ama Ayşe evde da. Canım Emine Hanım var ya. O ilgilenmiştir işte. Demin telefon ettiler. Bir haftadan Ankara'ya gitmem gerekiyor. Of yine mi? Hemen mi yola çıkacaksın? Biletim alındı. Havaalanına gidiyorum. Hay Allah. E, haberim olsaydı hazırlık yapardım. Sen zahmet etme. Ben her şeyi hazırladım. Zaten çantamı boşaltmamıştım bile. Varır, varmaz beni ara olur mu? Çok merak ederim. Hı hı. Ararım. Emine Hanım, bugün Ayşe biraz dışarı çıkar. Evde <laughs> sıkıntıdan patlıyor yavrucak. Ben bir yere gitmek istemiyorum. Canım Luna Park'a gidersiniz işte ne güzel. Hayır evde kalmak istiyorum. Gideceksin dedim. Gitmeyeceğim. İyi o zaman git odana çabuk. Ama... Odana dedim. Çekemem seni ben. Yürü hadi. Akşama kadar da çıkmak yok. <laughs> Ama Leyla Hanım. Karışma Emine Hanım terbiyesizliğinin cezasını çeksin. Hadi doğru odana. Ama bir şey yapmadı ki yavrucak. Sadece gitmek istemedi. Bana saygısızlık etti. Sana da bugün izin veriyorum. Gidebilirsin. Yok, bana gel. Müsaitim canım, bir şey olmaz. Gel dedim. Tamam canım. Ya bak bu yaptığımız doğru değil. <laughs> İçin rahat olsun. Mehmet bir haftalığına Ankara'ya gitti. Yine de onun evinde olmak beni rahatsız ediyor. Burası onun olduğu kadar benim de evim. Hadi gel. Yalnız fazla ses çıkarma. Niye? Kızı evde. Evde mi? Bugün cezalı odasına kilitledim. Bizi rahatsız edemez. Leyla, istersen dışarı çıkalım mı? Küçücük bir kızdan mı korkuyorsun? <laughs> Hayır da Ulamaz. Mehmet Sen Sen ne utanmaz bir kadınmışsın Bana bunu nasıl yaparsın Mehmet açıklayabilirim Neyi açıklayacaksın ha Neyi Namussuzluğunu mu Eğer kızım olmasa seni şurada gebertirdim Şimdi Şimdi defol buradan Sakın bir daha gözüm görmesin seni. Senin evinde daha fazla kirletmek istemiyorum. Defol! Bir hiç yüzünden her şeyden vazgeçemem. <laughs> Mehmet dur. Benden bu kadar kolay kurtulamazsın. Leyla ne yapıyorsun? Bütün bu servetten vazgeçeceğimi sanıyorsan aldanıyorsun. Allah'ım sen ne yaptın? Adam, adam öldü mü? İnşallah ölmüştür. ...ikimizin de başı belaya girer. Baba. Babam. babam ne yaptın? Gir bakayım sen şuraya. Gir odaya şu çabuk. Yapma. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Baba. Leyla <gün> Leyla <Inaudible> sen bir canisin. Ya kocanın gözünü kırpmadan vurdun. Bana bak. Kaplash. Ben bu adama ne kadar Kaplash. emek verdim. Onunla evlenebilmek için neler yaptın biliyor musun? Babama ne yaptın? Bilmiyorsun tabi. Senin derdin gönül eğlendirmek. Baba. Ama şimdi bir hiç yüzünden bütün Ayşe, bunlardan vazgeçemem. Bana. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun? Bir, bir... Baba. Bak. Ben bu işte yokum. Varsın Erhan. Mehmet'i ikimiz ediyorum. öldürdük. Birbirimizi sevdiğimiz için. Ya ben bir şey yapmadım ki. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.